medeniyetin şafağından bile önce, insanoğlunun taşa kazıdığı bir sır yatıyor. Anadolu'nun güneydoğusunda, Şanlıurfa'nın bereketli topraklarında bir tepe. Yüzyıllardır gözlerden uzak, kendi sessizliğinde var olan bu tepe, dünyanın bildiği tarihi değiştirecek bir keşfe gebeydi. Adı gelecekte yankılanacak, insanlığın köklerine dair bildiğimiz her şeyi sorgulatacak bir mabet olan Göbeklitepe. Burası, Mısır piramitlerinden 7000, Stonehenge'den ise 6500 yıl daha yaşlı, henüz tarımın emeklediği, yerleşik hayatın yeni yeni filizlendiği bir çağda, avcı toplayıcı atalarımız tarafından devasa taşlarla inşa edilmiş, gizemli sembollerle bezenmiş bir buluşma noktası. Peki, bu anıtsal yapılar ne anlatıyordu? Kimler, neden ve nasıl inşa etti bu devasa kült alanını? Göbeklitepe'nin taşları bize 12.000 yıl öncesinden ne fısıldıyor? Gelin, bu sırlarla dolu tepenin çağrısına kulak verelim ve insanlık tarihinin en eski anıtına doğru bir yolculuğa çıkalım. Uzun yıllar boyunca Göbeklitepe, yerel halk tarafından kutsal kabul edilen, ancak gerçek önemi bilinmeyen bir tepeydi. Üzerindeki işlenmiş taşlar, bir mezarlığa ait olduğu düşünülen sıradan buluntular sanılıyordu. Ta ki 1963 yılında İstanbul ve Chicago üniversitelerinden araştırmacıların bölgedeki yüzey araştırmalarına kadar. İlk işaretler belirmişti ama tepenin asıl sırrı deşifre olmayı bekleyecekti. 1994 yılında Alman arkeolog Profesör Klaus Schmidt, bölgedeki önceki araştırmaları incelerken bu tepeden haberdar oldu. Taşlardaki betimlemeler ve tepenin yapısı onun dikkatini çekti. Burası sıradan bir yer olamazdı. Şanlıurfa Müzesi ile birlikte başlatılan sistematik kazılar, toprağın sadece birkaç santimetre altında yatan devasa bir gizemi gün yüzüne çıkarmaya başladı. Ortaya çıkan her bir T biçimli sütun, her bir oyma, bilinen tarihi derinden sarsacak bir keşfin habercisiydi. Dünya, insanlığın en eski tapınağının keşfedildiğinden henüz habersizdi. Göbeklitepe'yi benzersiz kılan, anıtsal mimarisi ve bu mimarinin merkezindeki devasa T biçimli dikili taşlardır. Kireç taşından yontulmuş bu sütunlar, ağırlıkları tonları bulan devlerdir. Boyları ise 6 metreye kadar ulaşır. Her biri stilize edilmiş insan figürlerini andırır. Başı temsil eden geniş üst kısım ve aşağı doğru uzanan bir gövde. Ancak asıl hayranlık uyandıran detaylar, bu taşların üzerine ustalıkla işlenmiş kabartmalardır.
Yaban domuzları, tilkiler, yılanlar, turnalar, akrepler ve daha nice hayvan figürü taşların üzerinde adeta bir geçit töreni yapar. Bu figürler sadece birer süsleme değil, aynı zamanda o dönemin inanç sistemine, mitolojisine ve doğayla kurulan karmaşık ilişkiye dair ipuçları sunar. Daireler veya oval şekiller oluşturan bu dikili taşlar, aralarında daha küçük taş duvarlarla birbirine bağlanarak tapınak benzeri yapılar meydana getirir. Her bir yapının merkezinde ise diğerlerinden daha büyük iki T biçimli sütun karşılıklı olarak yer alır. Bu anıtları dikenlerin henüz metal aletleri yoktu. Çakmak taşı ve diğer sert taşları kullanarak bu devasa eserleri nasıl yarattıkları, günümüz insanı için hala büyük bir hayranlık ve merak konusudur. Peki, bu muazzam anıtları kimler inşa etti? Göbeklitepe'nin yaratıcıları, günümüzden 12.000 yıl önce yaşayan avcı toplayıcı topluluklardı. Bu gerçek, arkeoloji dünyasında büyük bir şaşkınlık yarattı. Çünkü genel kanı, bu tür anıtsal yapıların ancak tarımın gelişmesiyle ortaya çıkan, yerleşik ve karmaşık toplumlar tarafından inşa edilebileceği yönündeydi. Göbeklitepe ise bu teoriyi temelinden sarstı. Bu insanlar henüz hayvanları evcilleştirmemiş, toprağı ekip biçmeye başlamamışlardı. Ana geçim kaynakları avcılık ve yabani bitki toplayıcılığıydı. Ancak Göbeklitepe onların sadece hayatta kalma mücadelesi veren basit gruplar olmadığını gösteriyor. Aksine ortak bir amaç uğruna bir araya gelebilen, organize olabilen, karmaşık bir sembolik düşünceye ve inanç sistemine sahip yetenekli zanaatkarlardı. Bu devasa taşları kilometrelerce ötedeki taş ocaklarından taşımak, yontmak ve dikmek ileri düzeyde bir planlama, iş bölümü ve sosyal koordinasyon gerektiriyordu. Göbeklitepe, bu ilkel sanılan insanların zihin dünyasının ne kadar zengin ve derin olduğunu gözler önüne seriyor. Göbeklitepe'nin devasa taşları sessizce duruyor. Ancak zihinlerdeki en büyük soru hala yankılanıyor. Bu anıtsal yapılar neden inşa edildi? Kazılar ilerledikçe ortaya çıkan her bulgu, buranın sıradan bir yerleşim yeri olmadığını kesinleştiriyor. Arkeologlar, Göbeklitepe'nin dönemsel olarak kullanılan bir toplanma ve ritüel merkezi olduğu konusunda hemfikir. Belki de farklı avcı toplayıcı gruplar, yılın belli zamanlarında burada bir araya geliyor, törenler düzenliyor, kurbanlar sunuyor ve sosyal bağlarını güçlendiriyorlardı. Sütunlardaki hayvan kabartmaları, belki de klanların sembolleriydi ya da doğaüstü güçlere, ruhlara veya ilkel tanrılara duyulan saygının bir ifadesiydi. Bazı araştırmacılar, yapıların konumlandırılmasında astronomik gözlemlerin rol oynamış olabileceğini dahi düşünüyor.
Belki de gök olayları ritüellerin zamanlamasında önemli bir yer tutuyordu. Henüz kesin cevaplara sahip olmasak da Göbeklitepe'nin güçlü bir inanç sisteminin merkezi olduğu aşikar. İnsanlığın doğayı anlama ve onunla uyum içinde yaşama arayışının somut bir şekilde taşa kazındığı kutsal bir mekandı burası. Göbeklitepe, yaklaşık 1000 yıllık bir kullanımın ardından, milattan önce 8000 civarında gizemli bir şekilde terk edildi. Ancak bu terk ediliş sıradan bir son değildi. Arkeolojik kanıtlar, bu devasa kült merkezinin bilinçli bir şekilde toprakla örtüldüğünü gösteriyor. Devasa dikili taşlar, özenle yontulmuş kabartmalar, tüm yapılar tonlarca toprak, taş ve molozla doldurularak adeta bir uykuya yatırıldı. Peki neden? Atalarının binlerce saat emek vererek yarattığı bu kutsal mekanı sonraki nesiller neden gömdü? Bu sorunun cevabı bir sır perdesiyle örtülü. Belki de inanç sistemleri değişmiş, Göbeklitepe'nin temsil ettiği ritüeller anlamını yitirmişti. Ya da belki de bu kutsal mekanı gelecekteki olası tehlikelerden korumak, onu adeta bir zaman kapsülü gibi saklamak istediler. Bu kasıtlı gömülme eylemi, Göbeklitepe'yi binlerce yıl boyunca bozulmadan koruyarak günümüze ulaşmasını sağladı. Ancak ardında insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden birini bıraktı. Bu bilinçli örtme, bir sonu mu yoksa farklı bir başlangıcı mı simgeliyordu? Göbeklitepe'nin kasıtlı olarak gömülmesinin üzerinden binlerce yıl geçti. O sessiz tepe, sırrını derinliklerinde saklayarak modern dünyanın şafağını bekledi. Bugün bu olağanüstü keşif, insanlık tarihine dair bildiklerimizi yeniden şekillendiriyor. Artık biliyoruz ki, atalarımız düşündüğümüzden çok daha karmaşık sosyal yapılara, derin inanç sistemlerine ve hayranlık uyandıran sanatsal becerilere sahipti. Göbeklitepe, dinlerin ve anıtsal mimarinin kökenlerinin tarım devriminden ve yerleşik hayattan önceye dayandığını kanıtladı. Kazılar hala devam ediyor ve tepenin sadece küçük bir kısmı gün yüzüne çıkarılmış durumda. Toprağın altında daha nice yapının, nice sırrın yattığı tahmin ediliyor. Her yeni buluntu, geçmişimize açılan bir pencere oluyor ve kim olduğumuza dair anlayışımızı derinleştiriyor. Göbeklitepe, sadece taştan ve topraktan ibaret bir alan değil. O, insanlığın ortak mirasının en eski ve en gizemli anıtlarından biri. Bize, geçmişin derinliklerinden fısıldayan, merakımızı kamçılayan ve köklerimizi anlama arayışımızda yol gösteren zamanın ötesinden bir mesaj.